Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Afrika kıtası ile ekonomik ilişkiler iki bin üçte Afrika ülkeleri ile ticari ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi stratejilerinin devreye girmesiyle büyük bir ivme kazandı. Kıta ile Türkiye arasında iki bin üçte beş virgül dört milyar olan ticaret hacmi iki bin yirmide yirmi beş virgül üç milyar dolara ulaştı. Bu süreçte Türkiye'nin Afrika'ya ihracatı iki milyar dolardan on beş milyar dolara çıkarken ithalatı ise üç milyar dolardan on milyar dolara yükseldi. Türkiye'nin kıtada en yakın partnerlerinden Senegal ile de Dakar Büyükelçiliği Ticaret Müşavirliği kayıtlarına göre, iki bin yirmi birin ilk on bir ayında dört yüz otuz dört milyon dolarlık ihracat, sekiz virgül yedi milyon dolarlık ithalat gerçekleştirildi. Senegal'de inşaat, inşaat malzemesi, teknik müşavirlik hizmetleri, tekstil, ayakkabı, mobilya, organizasyon gibi alanlarda altmıştan fazla Türk firması faaliyet gösteriyor. Anadolu Ajansı muhabiri, Senegalli iş insanlarına Türkiye'nin kıtadaki pozisyonunu ve fırsatları sordu. Yatırım danışmanlığı alanında faaliyet gösteren S F Capital'in Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Sow, Afrika'daki en büyük yatırımcıların sırasıyla Çin, Fransa ve İngiltere olduğunu, buna karşın Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi yeni ama güçlü aktörlerin de kıtada yatırımlara başladığını söyledi. Senegal'in yeni tip koronavirüs salgınında dahi yatırımcıların favorisi olduğuna dikkati çeken Sow, yurt dışından ülkeye yapılan doğrudan yatırımların iki bin yirmide bir önceki yıla göre yüzde otuz arttığını vurguladı. Covid on dokuz salgını nedeniyle Çin sınırlarını kapatınca bu sefer Senegalliler Türkiye pazarına yöneldi. Birilerinin felaketi birilerinin avantajına dönüştü diyebiliriz. Dolayısıyla burada Türkiye için çok önemli bir fırsat doğdu. Bu fırsatı elinde tutacağını, kendisine mal almaya gelenleri Covid on dokuz sona erse de Çin'e kaptırmayacağını düşünüyorum. Bu noktada Türkiye'nin özellikle sanayileşme ve inşaat alanındaki tecrübelerine ihtiyacımız var. Kıtaya yatırım yapma konusunda çekinceleri olan yatırımcılar için İslam Kalkınma Bankası aslında büyük şans, zira Türkiye'nin yanı sıra Afrika'nın birçok ülkesinde de şubeleri var. Dolayısıyla yatırımcıların güven sorununu çözmede İslam Kalkınma Bankası'nın önemli rol oynadığını düşünüyorum. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.